Bismillahirrahmanirrahim. Allah-u Teala hepimizi hayırlara, iyiliklere eriştirsin. Zekattan bahsediyoruz. Zekat İslam'ın beş temel esasından biri ve farzdır. Zekat belli bir malın belli bir kısmını Allah-u Teala'nın belirlediği belli bir şahsa Allah rızası için vermektir. Dinen zengin sayılan kimse sahip olduğu maldan fakirlere vermesi, mali destek sağlaması farzdır. Üzerine borçtur. Rabbimiz buyurdu: Ve ekimus salah ve atuz zeka. Namazı dosdoğru kılın ve zekatı hakkıyla verin. Vakti geldikten sonra artık zekat olarak tahakkuk eden miktar mal sahibinin değil, fakirin hakkıdır. Vermeyenler fakir olan kimselerin malını haksız yere alıkoymuş olurlar. Kur'an-ı Kerim'de ve fi emvalihim hakkul lisaili vel mahrum. Mallarında yardım isteyen ve iffetinden dolayı istemeyip mahrum olanlar için bir hak vardır buyurur. Uzak gibi görünen ilahi gün, yani ahiret gelecek ve herkes Rabbinin huzuruna bu yaşamış olduğu hayatın hesabını verecek. Zekatını, sadakasını veren kat kat mükafatını görecek. Bunda hiç şüphe yok. Zekatını vermeyenlerin mali malı birer ateş olup sahibini yakacak ve ona acıyan, merhamet eden de olmayacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Zekatı verilmeyen bir altın ve gümüş kıyamet günü ateşte kızdırılarak plaka haline getirilir. Sahibinin yanları, alnı ve sırtı bunlarla dağlanır. Bu plakalar soğudukça süresi elli bin sene olan bir güne kadar kullar arasında hüküm verilinceye kadar sahibine azap için tekrar kızdırılır. Sonuçta kişi yolunun ya cennete veya cehenneme çıktığını görür. Bu hadis-i şerif zekata tabi para ve mallar ile ilgili olarak yerine getirilmesi gerekli görevlerin ihmal edilmesi halinde ahirette başa gelecek halleri çok açık ve acı bir şekilde bizlere tasvir ediyor. Bunun için Cenab-ı Hak "Ve lâ tekün minel gâfilîn", sakın gafillerden olma buyurarak bizi uyarıyor. Dinimizin toplumun ihtiyaçlarını karşılamak ve dertlerine çare olmak için getirdiği esaslardan birisi olan zekat, bir sosyal yardımlaşma sistemidir. Zekat, malı azaltmadığı gibi onun bereketlenmesine ve büyüyüp çoğalmasına vesile olur.
Varlıklı insanların servetle şımarmamasına set çeker. Muhtaçların zenginlere karşı kin ve haset gibi menfi temayüller göstermesine engel olur. Toplumsal hayatın ahengini korur ve fertlerin birbirine muhabbet ile bağlanmasını temin eder zekat. İşte bunun için zekat farz kılınmış. Müslüman cennet yolcusudur. Yani onun en son hedefi cennete, ebedi mutluluğa varmaktır. Bu mutlu sona ulaşmak için yapılması gerekenler arasında beş vakit namazı kılmak, zekatı vermek, Ramazan orucunu tutmak gibi önemli ibadetler var. Bir adam, "Ya Resulallah, beni cennete götürüp cehennemden uzaklaştıracak davranışı bana haber ver," der. Bunun üzerine Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Ta'budullâhe ve lâ tüşriku bihi şey'en ve tukimus salâ ve tu'tuz zekâ ve tasilur rahim." Allah'a ibadet edip, edip ona hiçbir şeyi eş tutma. Namazı kıl, zekatı ver ve akrabanı koruyup gözet buyurur. Soruların cevabını alan sahabi geri dönüp giderken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkasından baktı ve yanındaki ashab-ı kirama, eğer bunlara sımsıkı sarılırsa cennete girer buyurdu. Zekat fakirin hakkıdır. Cami, çeşme, okul yapımı ve tamir gibi yerlere verilemez. Baba, dede, anne, kız, oğul, torun, eş gibi bakmakla sorumlu olduğu kimselere de zekat verilmez. Zekat, Tövbe suresinin altmışıncı ayeti kerimesinde şu kimselere verileceği açıklanır. Fakirlere, miskinlere, zekat toplama görevlilerine, kalbi İslam'a ısındırılmak istenenlere, kölelere, hürriyetini satın almaya çalışanlara, borçlulara, Allah yolunda olanlara, yolda kalmış kimselere. İmtihan dünyası bu. Toplulukta yardım eden veya yardım edilen bütün fertler maddi ve manevi birbirine muhtaçtır. Fakat fakir zengine, zengin de fakirin duasına muhtaçtır. Bunu tekrar ediyorum. Fakir zengine, zengin de fakirin duasına muhtaçtır. Arifler Beden yemekle, kalp ise yedirmekle doyar demişler. Rabbimizin mülkünde yaşıyoruz. Mümin, Allah'ın mülkünde yaşadığının, onun nimetleriyle rızıklandırdığı kişi olduğu şuuru ile mali ibadetlerde ihmalkarlık göstermekten son derece sakınmalıdır. Aksi halde kimin malını kimden esirgediğini bilmeyen kafirler zümresine dahil olmaktan kurtulamaz. Rabbimiz hepimize helalinden kazanmayı, helal yerlere sarf etmeyi ve hayırlı kul olmayı nasip eylesin.